Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Bolu'da karantina ve izolasyon kuralları ile talimatlarına uymayanlar hakkında para cezası verilerek haklarında suç duyurusunda bulunulacağı bildirildi. Bolu Valiliğinden yapılan açıklamada İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu kararları kapsamında ilgili kanunun 57, 64 ve 72. maddeleri gereği Kovid-19 hastası, şüpheli hastası ve hasta temaslısı olarak değerlendirilen kişilerin izolasyon karantina altına alınmasına karar verildiği kaydedildi. Açıklamada izolasyon ve karantina altındaki kişilerin Sağlık Bakanlığı'nca belirtilen talimatlara uymaları gerektiği vurgulanarak bu kurallara uymayanlara Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince 3150 lira idari para cezası verileceği ve Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi gereğince haklarında suç duyurusunda bulunulmasına karar verildiği duyuruldu.